Of, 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 sus ama sus, sus, sus.
Zeytin! Hadi kalk bakalım, hadi.
Beş saniye daha. Dört de olur.
Dört, üç, iki, bir.
Of ya, of ya, bu saatte kaldırılır mı?
<laughs> Hadi kalkma zamanı. <gasps> Bu odanın hali ne böyle? Yoksa taşınıyor musun?
Aman anne, bırak dağınık kalsın. Zaten yeniden dağılmayacak mı? Hem oda toplamak benim ilkelerime aykırı. İlkeler çok önemlidir diyen sen değil miydin?
Öyle ilke mi olurmuş Zeytin? Hem madem öyle peki. Ben de artık senin odana elimi bile sürmem. Sen de ilkenle mutlu mesut yaşarsın.
Bir an önce akşam olsa da size gitsek. Neyney de geliyor değil mi?
Geliyor.
Çok merak ediyorum. Bakalım neler öğrenmiş dans kursunda.
Zaten mükemmeliz. Bir de Neyney'den o meşhur dans hareketlerini öğrendik mi bizi kimse tutamaz. O zaman ne duruyoruz? Hadi! Nay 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 nay.
Nay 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 nay.
İşte Zeytin geliyor.
Mükemmel bir dans hocamız var. Beni yarın akşamki Kuğu Gölü gösterimizde baş balerin yaptı. Ay, dans hocamızı görmelisiniz. Tüm dansları biliyor.
Ben Proto, dans hocası Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve her türlü dansta mükemmelim. E daha ne olsun? Darararam, dap dap, dip dip, dararararam, dap dap, mip mip.
İnanılmaz. Bize de öğrendiklerini göstereceksin değil mi Neyney?
Elbette. Siz hiç merak etmeyin.
Yaşasın!
O halde çatlak yumurtalar iş başında.
Tıstım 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 tıkıttım tıstım tıs. Woo, woo. Oo, annem sözünün eriymiş. Cidden toplamamış odayı.
Aa, ama bu odada adım atacak yer yok ki.
Evet, bu karmaşanın içinde nasıl dans öğreteceğim size? Öf Zeytin.
Ne olacak ki?
Of.
Tüm dağınıklığı bir yere toplarız, olur biter. Önce dans için uygun eşofmanlarımı bulmam lazım tabii. Şuraya bak şuraya.
Yok, burada da yok.
Ay!
Bak burada, bu kesin burada çıkarmıştım.
Of! O kadar aradık ama bulamadık. Zaten neyneyi kaybetsek bulamayız bu odada.
Hmm.
Herhangi bir şey giy de başlayalım artık.
Evet, yoksa dans provasına geç kalacağım. Baş dansçı olarak geç kalmam kabul edilemez.
Tamam tamam, her şey denetimim altında. Bana bırakın siz. Müziği açtım mı tamamdır. Şey tabii müzik çalarımı da bulmamız gerekiyor.
Of, olamaz.
Ama yine mi? Burada yok.
Nav nav nav. Burada da yok.
Ay, burada da yok.
Ha işte orada. Bakın bulduk işte.
Nihayet.
Şey sizden bir şey istesem.
Of!
Hadi, daha fazla dayanamayacağım.
Zeytin hadi.
Ay.
Ha ha. Tamam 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 şimdi aldım. Aha. Ha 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 ha.
Hop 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 hop. Ha!
Limon.
Ah!
Evet, işte böyle. Hadi devam ediyoruz. Böyle. Bir, iki,
Oldu mu?
Nasılız?
üç.
İyiyiz ama değil mi?
Aferin.
<laughs> Oluyor mu?
Evet, böyle.
Oluyor. Şöyle oldu mu?
Şimdi de bir adım geriye.
Ha? Ha, ha, işte şimdi yandım.
Ay çok acıyor.
Nerede? Nerede? Neyi var yıldız dansçımın?
Ay bileğim.
Ne oldu?
Çok acıyor.
Ah, olamaz. Felaket. Dram.
Evet felaket. Evet dram.
Bu bilekle kuğu gölü yapamayız. Acaba ne yapsak? Hmm, aha, buldum. E, biz de aksak ördek dansı yaparız. Bak işte böyle. Hmm. Hop, bir adım öne doğru sekiyoruz. Sonra yana doğru bir aksak adım. Hop ve...
Uf, bu defa ucuz kurtuldum ama tamam. Aldım ben dersimi. Artık ilkem belli.
Neymiş ilken bakalım?
Temizlik nerede? Zeytin orada. Böyle bundan sonra.
<laughs> Yaşasın! Tatile gidiyoruz. <laughs>
Otur yerine Limon.
Canım, yerine oturup kemerini takar mısın?
Anne, gider gitmez havuza girebiliriz değil mi?
Bence de, bence de, bence de.
Hava kararmadan gidersek girebilirsiniz tabii.
Biraz yardım hiç de fena olmazdı yani.
Zeytin, zeytin geliyor.
Kaçmayın bakayım, gelin buraya.
Zeytin, zeytin.
Biz havuza gidiyoruz. Hoşçakalın.
Çocuklar kahvaltı yapmadan nereye? Hay Allah.
Yarışalım mı?
Tamam, üç deyince atlayalım. Bir.
İki. Aa, ay.
Havuza girmek yasak.
Neden ki?
Neden mi? Tadam! Ben Proto, can kurtaran Proto. Bu, bu, işte buyum. Hatiyim, tetiğim, çeviyim, harikayım. Neden diye sormuştunuz. Çünkü öğle vakti on iki yaşından küçüklere havuza girmek yasak. Başınıza güneş geçer maazallah.
Peki ne zaman girebiliriz?
Ancak öğleden sonra girebilirsiniz. Çok fazla bir şey kalmamış zaten. Yalnızca birkaç saat daha beklemeniz gerek.
Ne? Birkaç saat mi?
Artık dayanamayacağım. Yeter. Ay.
Limon. Limon.
Hı? Ayılıyor galiba.
Aa, ne oldu bana?
Bir şey yok. Sadece bayıldım.
Saat kaç oldu?
Of, daha yarım saatimiz var havuza girmek için.
Aa!
Of, limon. Of, gel şurada bir şeyler yiyelim.
Bence de. Bence de. Koş koş.
Tutmayın bizi.
Koş, tutmayın bizi.
Durun! Durun! Üzgünüm ama havuza girmenize izin veremem. Daha yeni yemek yediniz. Tok karnına yüzmek çok tehlikeli. Maazallah bir şey olursa...
Peki biraz dinlensek?
Ay!
O zaman girebiliriz değil mi?
Aslında... E, e, hayır, giremezsiniz.
Ama niye ki?
Çünkü havuz kurallarının hepsini yerine getirmediniz.
Hangi havuz kuralları?
İşte bu tabeladaki havuz kuralları.
Oo. Oo. Limon kalk. Dayan. Aklıma bir fikir geldi.
İnternete mi girdin? Can kurtaran olmanın kuralları nokta com.
Hı? Hı.
Olamaz.
Bence de. <laughs>
Çocuklar, bakıyorum da her şeyiniz hazır gözüküyor. Elinizdeki o kağıtta sağlık raporlarınız herhalde. <laughs>
Hayır, bu can kurtaran olmanın kuralları.
Hı?
Zeytin, kendi ilk yardım bayraklarını okumayı biliyor mu acaba?
Ne?
Telsiz kullanmayı bildiğinden de şüpheliyim.
Ben de şüpheliyim.
Peki, gemi düdüğü atmaktan haberi var mıdır?
Bence kesin yoktur.
Ya da hiperventilasyon ne demek diye soralım.
Ee, e, e, şey, e, ay, çocuklar fazla uzatmayalım isterseniz ha. Aramızda ufak tefek şeylerin lafı mı olur? <laughs> Bu arada siz neden havuza girmiyorsunuz? Rezil oldum, niye kurallara uymadım?
Değil mi? Biz neden havuza girmiyoruz? <laughs>
Evet, bütün kurallara uyduk.
Yaşasın!
Çıksam mı acaba? Çıkmasam mı? Ya gitmedilerse? En iyisi biraz daha bekleyeyim. Ha evet, plan bu, işte bu, işte bu. Çok zekiyim ya.
Of!
Hmm.
Çok canım sıkılıyor.
Of, benim de.
Çocuklar, işiniz yoksa bana yardım edin.
Hı?
Şu eski eşyaları bodruma taşıyın bakalım.
<laughs> En son gelen çürük elma.
Hey, beni bekle. <coughs> Of, burası amma da tozlu ha.
Bak, burada ne buldum? yirmi yıllık bir gazete parçası.
Hı?
Gerçekten mi?
Wow!
Ne yazıyor?
İnanmıyorum.
Ne yazıyor, ne yazıyor?
Eskiden bizim okulda okuyan çok şakacı bir çocuk varmış. Herkese eşek şakaları yapıp ünlü olmuş ama asla yakalanamamış.
Hmm. Eşek şakaları ha?
Yaptığı şakalardan sonra olay yerine soru işareti bırakıyormuş.
Vay canına! Çok havalı!
Ne dersin? Biz de herkese eşek şakaları yapıp meşhur olalım mı?
Harika fikir! <laughs>
Çatlak yumurtalar iş başında! <laughs> Çok heyecanlıyım.
Sessiz ol. Babişko duymasın.
Kaç kaç! Çok
Sizi yaramazlar. Gelin bakayım buraya.
Oh, nefesim kesilecek.
Olamaz.
Geliyor.
Kaç kaç! Çok komik ya.
Çocuklar.
<laughs>
Niye gülüyorsunuz? Hı? Ne oluyor? Hı? Aa. Hey! Hey!
Bu şaka işi sandığımdan daha eğlenceliymiş.
Bence de. Şimdi sırada en büyük şakamız var.
Neymiş o?
Tuvaletlerdeki sıvı sabunların içini ketçapla dolduracağız. Herkesin eli yüzü ketçap olacak. <laughs>
Harika fikir. Peki o kadar ketçabı nereden bulacağız?
Elbette kantinden. Hadi gidelim.
<laughs> Tamam. La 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 la. İşte ketçaplar.
Taşıyabileceğimiz kadar ketçap alalım. Göremiyorum.
Oh.
Dünya kıpkırmızı oldu. Bana çarpan kamyonun plakasını aldınız mı?
Zeytin, bak.
Muzip şakacı. Of, çok kötü oyuna geldi.
Ve herkese rezil olduk. Çok Utanıyorum.
Hmm, demek biz eğlenip gülerken şaka yaptığımız herkes kendini böyle kötü hissediyormuş.
Evet, bunu daha önce hiç düşünmemiştim. Bir daha asla kötü şakalar yapmayalım.
Hmm, bence de.
Bence de. Klasik bir şaka ama görüyorum ki hala etkili. Ben Proto, muzip şakacı Proto. <laughs> O korku bilmez bir kahraman. O yenilmez bir güreşçi. Ve işte karşınızda şampiyonlar şampiyonu Pro Proto.
İşte Pro Proto! İşte bu, işte bu. Bugüne kadar hiç yenilmedi biliyor musun?
Ve şimdi de internette güreş oyunu.
Aha!
İnternetin şampiyonlar şampiyonu kim olacak? En iyi oynayan ikili kazansın.
Oh!
Oynayın, kazanın.
Ah!
Ödüller sizin olsun.
<laughs> Duydun mu Limon?
Duydum.
<laughs>
Ne olmuş yani? En sevmediğim oyun.
Oh, bu tam çatlak yumurtalara göre bir iş. Zaten oyunda iki kişiyle oynanıyor. Bana yardım etmelisin.
Hiçbir güç bana bu saçma güreş oyununu oynatamaz.
Al sana, al. Al. O ödüller bizim olmalı. Al.
Akıllım, önemli olan tuşlara sert basmak değil. Parmakların daha hızlı çalışmalı.
Aa!
Oo!
Yine yenildik ya.
Of!
Yarışmanın başlamasına çok az bir zaman kaldı ve biz hala hazır değiliz.
Hay Allah.
Ama ben akıllı Zeytin hemen gerekli önlemimi aldım tabii ki.
Of!
Bize bu oyunu herkesten iyi öğretecek birini çağırdım. Ödül kesin bizim olacak. Aha.
Yoksa Akon Pokön'ü mü çağırdın? Sınıfın en hızlı parmak kaldıran çocuğu.
A şıkkı öğretmenim. Doğru cevap iki öğretmenim. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Saçmalama. Bu işi en iyi bilen kişiden bahsediyorum.
Kimmiş kimmiş?
Ananana.
Daha ben Proto. Güreşçi Pro Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım. Bildiğim her şeyi size de öğretmeye geldim.
Hoş geldin.
Ne haber?
Nasıl yeneriz? Nasıl kazanırız? Onu öğret yeter bize.
Of! Başka bir şeyler yapsak? Şart mıdır yani güreşmek?
Tabii ki şart.
Hadi hemen başlayalım.
Bence de.
Of!
Çocuklar, ilk dersimiz parmakların hızlı kullanımı. Alın bakalım flütleri.
Ne? Flüt çalarak mı öğreneceğiz yani rakiplerimizi yenmeyi?
Bu ne ya şimdi?
Aranızda konuşmayın bakayım. Şimdi çalmaya başlıyoruz. Önce beni izleyin, sonra hep beraber. Hadi bakalım.
Şimdi hep beraber. İşte bu. Harika çalıyorsunuz. Bu işi başaracağız.
<laughs> Zeytin, çok eğlenceli bu.
Bence de, bence de.
Evet çocuklar, sıradaki dersimiz bileklerimizi nasıl daha hızlı kullanırız? Ve iki, üç. Hı hı, evet. Harikasınız çocuklar. Biz kazanacağız. Şimdi son ve en önemli dersimiz. Tüm vücudumuzu çalıştıracağız. Beni izleyin ve yaptıklarımı yapın.
Böyle mi? Oldu mu?
Evet, harikasınız. Harikasınız çocuklar. Hadi bakalım, şimdi ödülleri kazanma zamanı. Hadi çocuklar, göreyim sizi. Öğrettiklerimi aklınızdan çıkarmayın. Kazanmanın tek yolu bu. Hadi, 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 hadi çocuklar. Evet, harikasınız. Daha hızlı. Evet, parmakları göreyim.
Zeytin, ben çok sıkıldım.
Aynen.
E hadi o zaman dışarı çıkıp eğlenelim.
Ne? E, çocuklar, ödülleri bırakıp nereye böyle?
Kazanmak her şey değil ki. Öğrenirken çok eğleniyoruz.
Boş versene, gel bize takıl. Böyle daha eğlenceli, gel. <laughs>
Ah.
Dondum dondum. Havada çok soğuk Limon.
Zeytin, evet. Peki nasıl ısınacağız?
Hareket eden cisimler ısınır. Bunu unutmayın çocuklar.
Hmm, tabii ki hareket ederek.
Hareket ediyoruz işte.
Öyle değil, kar topu yaparak. Bak ben yaptım bile.
Peki ben ne yapayım?
Bence sen de kaç.
Ha?
<laughs> Kar topu savaşı başlıyor.
Aa!
Al bakalım Limon.
Ay!
Düşüyor.
Au! Au!
Kaçma.
Aa! Ay!
Bu sefer yandın Limon.
<laughs>
Aa, kar topu miyavladı.
Ha? Ama nasıl?
Aa.
Aa, bu kar topunun gözü de var.
Ha, yavru kediymiş. <laughs>
<laughs>
Nasıl da komik bir şey. <laughs>
Evet, hem de çok tatlı. Adı ne olsun Zeytin?
Ne olacak? Tabii ki kartopuş olsun.
Kartopuş, harika.
<laughs> Kartopuş. Pisi pisi.
Bucu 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 bucu.
Pisi Pis kedi.
<laughs> Bence adını sevdi.
<laughs> Bence de, bence de.
Ne olur bir şeyler yapalım. Bu soğukta onu dışarıda bırakamayız.
Bırakmak mı? Asla. Onu korumak bizim görevimiz. Ne duruyoruz? Çatlak yumurtalar iş başında. Yumurtalar sal, kaşık,
Ee, peki hangimizin evine götüreceğiz? Of! Babişko'nun kedi tüyüne alerjisi var.
Of, annem de kedilerden çok korkar.
Aa! Ay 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 ay.
Korkma anne. Of ya, of.
Gerçi Babişko şu an iştedir. En azından eve gelene kadar kartopuş bizde kalabilir.
Harika. O zaman istikamet sizin ev.
Çocuklar, siz mi geldiniz?
Şey, evet anne, biz geldik. Babam evde yok değil mi?
Yok canım, bu saatte gelir mi hiç?
Tamam, Babişko evde yokmuş Zeytin. Kartopuşu odama götürelim. <laughs> Nasıl da tatlı.
Bence de, bence de.
<laughs>
Alın bakalım çocuklar, içiniz ısınsın.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hı? Bu da ne?
Öğretmen bugün hayvan sesleriyle bir oyun oynattı da, değil mi Limon?
Hav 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 hav.
Aa. Aa. Aa.
Me.
Ay alemsiniz çocuklar. <laughs>
Kartopuşu babam gelmeden garaja götürmeliyiz Zeytin. Araba çalışmadığı için babam oraya gelmez. Hem babam hem de kartopuş güvende olur.
Bence de.
Ben Proto. Araba tamircisi Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve araba tamirinde mükemmelim.
Harika. O zaman siz işinizi hallederken ben de bir eve uğrayayım.
Ah, sorun aküde. Boşalmış. Hmm. Gerçi aküden bir sesler geliyor ama iyisi mi bir ara kablo takıp çalıştırayım. Burada ara kablosu var mı? Ah. Ay, şuna bak, nasıl da tatlı. Gel bakayım sen bana canım benim. Oy. Hmm. Hmm. Aha. Çak bakalım. Aa, işte buradasınız. Motor tamiri oldu.
Çok teşekkürler. Peki ya omzundaki?
E, bu tatlı şeyle burada karşılaştık. Arabayı tamir etmeme bile yardım etti. E, sizin mi yoksa?
Şey, kartopuş çok üşüyordu babişko.
Kıyamadık bu soğukta.
Çok tatlı. Hapşı! Ay, hava da çok soğuk ama alerjim...
Bunu ben alsam. Tabii o da kabul ederse.
<laughs> Bence etti. <laughs>